Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Siyah Konsol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games çekiyoruz. Ee, şimdi bir oyuna girelim hemen şuradan. Ben bir tane oyun var zaten. Şuna girelim. Şöyle girdik. Yanında hemen şöyle Türk var mı diye yazalım. Tamam. Tamam, şöyle gönderelim. Gönderdim. Tamam, güzel. Şimdi oyunumuza başlayacağız. Ne kadar kalmış? Bir buçuk dakika var arkadaşlar. Bir buçuk dakika böyle bekleyeceğiz mecbur. Bir buçuk dakika sonra bir Hunger Games çekelim. Belki zamanımız az olursa, ya fazla olursa daha doğrusu. Daha bir tane daha Hunger Games olabilir herhalde. Ama olacağını pek sanmıyorum yani, sonlara doğru gidersek ama başlarda oyun düşsek olmayacaktır. Başlayacağız şimdi. Ve bir dakika kaldı. Böyle mal mal gezineyim bari şurada. Acaba direkt hiç chestlere dalmayıp şuraya mı gitsem? Bilemedim şimdi. Bence direkt ileriye kopturayım. Bir chest falan alabilir miyiz acaba? Alamayız ya. Alır mıyız? Çok aşırı hızlı olmak gerekiyor zaten. Çok. Arada Türkler de geliyor, atları gözüküyor. otuz saniye kaldı bu arada, aşırı az kaldı. Şimdi başlayacağız. Hemen şuradan bir şey daha göstereceğim. Oyun bitsin, bir de şeyi göstereceğim. Skywars'un oyununu. Belki bu bit bunu yenildik ya da kazandıktan sonra onu da bir tur çekebilirim. Ha, burada başlıyor. Hemen şöyle yardıralım. Koş. Koş. Burada bir chest vardır. Şurada var. Koş. Koş. Burada var. Burada var. Chest. Chest. Chest'ten gözümden düşüyor. Biri geliyor mu peki? Yok, gelmiyor. Tamam, chest. Aha, biri var orada. Ve bizde sıfır eşya var. Abi biz çok yanlış başladık ya. Aa, şurada bir tane chest var. Chest. Bu arada kaplamalar biraz geç yükleniyor. Aha. Ne oldu lan, korktum.
Tam burada bir chest vardı. İçeride mi acaba? Evet. Hadi. Girilmiyor. Ben bayağıdır oynamıyorum ya, unutmuşum. Nasıl giriyorduk buralara? Neredeyse bir üç aydır falan girmiyorum herhalde. Allah. Arkamda adam var, bana, bana saldırıyor. Şuradan pro refleksle geçebilseydim çok güzel olacaktı. Ama geçemedim. Abi bir kılıç düşürsem çok güzel olacak da. Büyük ihtimal yenileceğiz. Hadi be. Aa, şurada var. Adam gelmiyor değil mi? Biraz uzakta kalmış. Oo, evet evet işte bundan bahsediyorum. Şöyle yaptık. Tamam, hafif uzaklaşalım şuraya doğru. Şöyle yapalım bir de. Göremez. Oha. Tepesi. Adam bizi öldürecek. Kaçalım en iyisi. Abi bu herif benim peşimi bırakmayacak. Of, demir. Çok iyi. Çok güzel ayakkabı olsaydı çok güzel. O yemek. Yemekleri de alalım. Şöyle kapat. Adam var mı bu arada etrafta? Adam varsa direkt öldürelim. Ya böyle uzun sürüyor. En sevmediğim yanında bu. Ben ortaya gideceğim ya. on üç oyuncu kalmış. Hemen şuradan on iki kaldı galiba. Şöyle dümdüz gidelim. Orta neredeydi ya? Bayağı uzakta. Oha, diamond. Atan. Çocuğun numarası da gözüktü. Ama ben nereye gittim aklımda şu an hiçbir fikrim yok. Direkt gidiyorum. Aa, burada. Heh, şuradan geldik galiba oraya. Öyle şeyler olduğuna göre. Adamlar nereye gitmiş be bu kadar? Bence bir iki akıllı ortadadır şu an.
Aha şurada var bir tane. Of demir. Ya ben niye bunu kullanıyorum ki direkt? Şunu değiştir. Ye. Bir yemeğimiz çok azaldı. Normal yürüyelim. Şöyle yavaş gidelim ki fazla acıkmayalım. Yeme. Ama demir kılıç yaparız. Dur dur dur. Ben şu an adam arıyorum da hiçbir adam yok. altı dakika oldu, adam var, bulamadık. Şuradan yanlara çıkılıyor muydu acaba? Unuttum bayağı. Çıkılıyordu galiba. Dur bakayım. Şu yukarılarda geziyorduk. Doğru, bu harita böyleydi. Unutmuşum. Evet, şuradan gidiyorlar. Evet, şuradan. Şuradan yukarıya çıkalım. Belki orada adam vardır. Çıkalım. Aha adam. Oha, adam demir set yalnız var ya. Ama ben bunu alırım. Adam bir fark etmedi bence. Arkadan da alabilirsem her türlü alırım. Adam nerede lan? Allahu Ekber. Adam makro mudur nedir, ne biçim vuruyor ya? Oha abi, abi özür dilerim abi. Abi oha. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.